Selamünaleyküm değerli dinleyiciler. Bugün Hristiyanlık imtihanı hakkında genel bir bilgi ve imtihanla alakalı küçük bilgiler vermiş olacağım. Öncelikle dört İncil arasındaki çelişkilerden en az iki olmak üzere beş tane bilmemizde fayda var. Bu çelişkilerden birincisi Yahya'nın İlya olup olmadığı hususu çelişkilidir. Matta İncil'inde İlya olduğu anlatılırken Yuhanna'da İlya olmadığı söylenerek çelişkiye sebep olmuştur. İkincisine bakalım. Hazreti İsa kabre konulduktan sonra havariler kabirden çıkışını çok şaşırmışlardı. Havariler böyle bir durumu beklemiyorlardı. Sinoptik İncil'lere göre kabirden çıkacağını biliyorlardı. Gördüğünüz üzere belli bir çelişki burada da mevcut. Pavlus mektuplarında genelde evliliğe olumsuz bakıyor. Ancak da kadının da suçundan kurtulması için evliliğe şart koşmakta İncil'in çeşitli yerlerinde. Dördüncüsü Yahya, İsa'nın Tanrı oğlu olduğunu bazı yerlerde belirtirken bazı yerlerde kim olduğunu bilmeyip öğrencilerini İsa'ya göndererek kim olduğunu sormaktadır. Beşincisi İsa'nın soyu hususunda olan çelişkidir. Matta İncil'i Hazreti İsa'nın soyunu Hazreti İbrahim'e kadar uzatıyor. Luka İncil'i ise Hazreti İsa'nın soyunu Hazreti Adem'e kadar dayandırmakta. Bununla birlikte bu ikisi arasında verilen sayılarda da farklılıklar var. Bununla beraber isim farklılıkları da görülmekte. Hani sayı farklılıkları deriz, unutma olabilir ancak bazı isimlerde de farklılıklar olması belli bir çelişkiye sebep olmakta. Altıncısı bu önemlidir. Hani herhangi bir bir madde soru olarak da gelebilir. Bir yerde de sorulmuş olabilir. Yahuda'nın günahı meselesinde İncil'in birinde günahından ötürü paraları kiliseye atarak ayrılır ve kendini asar. Burası önemli. Bir yerde parayı kiliseye atıyor, kendini asıyor. Başka bir yerde ise para ile kendisine tarla alır ve bu tarlada bir müddet sonra taşa ayağa takılıyor ve ölüyor. Evet, altı çelişki oldu. Ya da çelişki zaten çelişkiler kitabında birçok var. Siz buradan en az iki olmak üzere beş tanesini bilmenizde fayda var. Altıncı madde ise önemli, üzerinde durulması gereken bir husus. Hazreti İsa'nın mucizeleri. Bu mucizeleri kendi araştırma, araş, kendim araştırarak bulmaya çalıştım.
Ee, bundan fazla da olabilir. Emin değilim. Onun için bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim'de çamurun üflenmesiyle kuş olması bir mucize, beşikte konuşması, semadan yemek indirmesi, ölüleri diriltmesi, hasta olanları iyileştirmesi. Kutsal kitapta ise iki cinninin iyileştirilmesi, fırtınanın durdurulması, cüzzamlı hastaların iyileştirilmesi, İsa'nın suyu şarabı çevirmesi ve bunun gibi var. Evet, devam edelim. Kur'an-ı Kerim'de olup İncil'de olmayan ne vardı? Beşikte konuşması kutsal kitapta geçmiyor. Çamurun üflenerek kuş olması yine kutsal kitapta geçmiyor. Semadan yemek inmesi hususunda şüpheye düştüm. Yok gibi baktım ama olabilir de yine o üçüncü maddeye dikkat edin. Ama şu ikisinde kesin olarak yok. Sol elin verdiğini sağ el görmesin. Böyle bir şey verildiğinde bize Kur'an-ı Kerim'de bizzat geçmemekle birlikte hadislerde sağ elin verdiğini sol elin verdiğinin görmemesi hususu geçmekte. Bu hususta Kur'an-ı Kerim İslam diniyle çelişmemektedir diyoruz. Dua edeceğiniz vakit gizli edin. Kur'an-ı Kerim'de de geçmekte. Hani bir kişi dua edeceği vakit gizliden, göstermeden, yakararak sadece Allah'a dua etmesi hususu bu yönüyle çelişmemekte. İsa beş bin kişiyi doyuruyor. Arkadaşlar bu beş bin kişinin içinde sadece erkekler var. Bu sayının içine kadınlar alınmamış. Onu dikkat edin. Burada kadınların sayısı verilmemekte. Erkekleri üstün kılan, kadını köle yerine koyan bir anlayış var. Bu da Kur'an ile zıttır. Normalde İsa sekiz bin kişiyi doyurdu diyelim. Ee, İncil'de beş bin kişiyi doyurdu diyor. Ee, üç bin tane kadını atıyor. Ama beş bin erkeği alıyor. Neden beş bin erkeği alıyor? Kadınları da sayının için dahil etmiyor. Değersizleştiriyor. Onun için Kur'an ile zıttır. Göze göz, dişe diş. Bu Kur'an-ı Kerim'de de bizzat geçiyor. Biz Yahudilere böyle böyle demiştik gibi. Kısasta sizler için hayat vardır. Bir kişi öldürüleceğini bilirse öldürmez. İkisi de hayatta kalır. Kur'an ile muradiftir, eş anlamlıdır yani. Çelişmemekte. Yani bir kişi bir suç işlediğinde o suçun cezası yine mislidir. Göze göz, dişe diş, Kur'an-ı Kerim'de kısasta hayat vardır. Düşmanınızı sevin. Düşmanımız kötülük yapıyorsa kendimizi savunmalıyız. Ancak kötülük yapmıyorsa iyi davranmalıyız. Bu yönüyle birazcık zıtlık var gibi ama yine de ortalama bir yerde buluşuyor. Yiyecek ve içeceklerin bereketlenmesini karşılaştırması ise Ee, bu konu mesela diyor ki işte İsa e, iki balık beş ekmek ile işte şu kadar kişiyi doyurdu. Hatta arttı, bir sürü bir sürü arttı gibi. Ee, bunu Peygamber Efendimizin e, direkt öyle demeyeyim, rivayetlerde geçen bazı yerlerde mesela Uhud Savaşı'nda diyelim şu kadar kişi doyurdu. Heh, bu konular e, peygamberleri yarıştırmaktır diyoruz. Çoğu hususta mucize istendiğinde peygamberimiz ben beşerim demiştir. Yani buralarda genelde böyle rivayetlerde mesihleştirme durumu söz konusudur. Meyvesiz incir ağacı. İsa meyvesiz incir ağacından incir arıyor. Hatta sonra beddua ediyor. Tanrı kendi yarattığının esiri olmakla birlikte acıkması Tanrı olmaktan çıkarmaktadır. Allah'ın muhalefetün lil havadis, yani yaratılmışlara benzemez. Yani zıttır. Tanrı ifadesini kullanmam, onlar İsa'yı Tanrı olarak görmelerinden dolayı. Hatta İncil'in bazı yerlerinde peygamber olarak geçiyor, bazı yerlerinde Tanrı oğlu. Çelişki yine kendi içinde de ayrı bir çelişki. Söylediklerimi yapın ama yaptıklarımı yapmayın. İncil'in bir ifadesi. Ancak İslam ile çelişmekte, çünkü ayetlerde yapmadığınız şeyi neden söylüyorsunuz geçiyor. Sur, kıyametin kopuşu. Kutsal kitapta surun üflenmesi İsa'nın yeryüzünü inişini ifade ederken İslam'da kıyametin kopuşunu ifade etmekte. Zengin kişi göklerin egemenliğine zor girecek. Yani zenginlik Hristiyanlara göre tavsiye edilen bir şey değildir. Ben bunu birazcık şeye bağladım ama e, yani sömürgeciliğe. Ama İslam bunu tavsiye etmez. Hani e, fakir olacaksınız, e, fakir olanlar cennete girer gibi değil de hani İslam birazcık da hani zengin olacak kişi e, o mal varlığıyla İslam'a yardım edecek. Hani bu tarzda bir teşvik söz konusu diyebiliriz. Zina ve boşanma hususu ise e, Hristiyanlarda e, boşanma hususu söz konusu değildir. Hatta e, boşanmış diyelim bir kadın başka bir erkekle evlenirse zina etmiş olur olarak geçiyor. Ancak İslam'da böyle bir şey yok. Bir kadınla bir erkek anlaşamazsa e, boşanabilirler. E, Allah'ın en sevmediği helal diye geçiyor ama e, yine de boşanma İslam'da var. Ancak onlarda yok ve Talak suresinde örnek olarak yazabiliriz sorulursa. Ne mutlu merhametli olanlara, çünkü onlar merhamet bulacaklardır. Hadisler ile benzerdir. Bu hususta hadisler var. on dokuzuncu maddeye geçiyorum. Ee, bir kadını şehvetle bakma hususu. Bu konuyu tam olarak aydınlatamadım. Ancak sorulursa bir kadına şehvetle bakma İncil'de tam bir zina sayılırken Kur'an-ı Kerim'de e, kullanmıyorum bu ifadeyi. Bu on dokuzuncu maddeye geçiyorum.
Zekeriya'nın durumu. Hazreti Zekeriya'nın e, konuşamamasının yani konuşamamasının nedeni kutsal kitaba göre cezadır. Çünkü inanmadı direkt kutsal kitaba göre. Kur'an-ı Kerim'e göre ise Allah'ın bir işaret var demişti Zekeriya aleyhisselam. Ondan dolayı Allah'ın kudreti anlamındadır. Evet, kutsal kitapta Yahya ismi akrabalar arasında sadece Zekeriya'nın oğluna verdik derken Kur'an'da ise yeryüzünde sadece ona verdik geçmektedir. Ee, kutsal kitapta Zekeriya levhaya Yahya yazarken konuşmaya başladığı bilgisi verilirken Kur'an'da böyle bir bilgi mevcut değildir. Ee, bu konuyu e, kendim ayırabildiğim kadarıyla daha çok vardır. Daha çok bakmamız gerekir. Ben yine bakacağım. Eklenmesi gereken yerler varsa ekstra video yapabilirim. Ancak genel anlamda bunları bilmekte fayda var ve ekstra e, çalışma gayretinin içinde olalım. Zaten e, çalıştıktan sonra Allah-u Teala gayretini gayretiyle yapmış oluruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Selamette kalın. Allah'a emanet olun.